Herkese merhaba arkadaşlar. Zeynep Halil'e gideceğini söylerken Zeynep gözyaşı döktü. Zeynep gideceğini ve Halil'in artık rahat bir nefes alabileceğini söyleyecek. Halil gözyaşlarının görünmesini istemediği için Halil Zeynep'e arkasını dönecek. Halil ve Zeynep vedalaşıyor ve her ikisi de gerçekten çok acı çekip gözyaşı döküyor. Halil ve Zeynep birbirlerine aşık oldu ve aşklarını yaşasınlar. Halil ve Zeynep aşkını destekleyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Zeynep depoda bulunan bazı eşyaları almak isteyecek. Halil aile resimlerini Zeynep'in görmesini istemediği için Zeynep ile birlikte gidecek. Zeynep eşyalarını almaya çalışırken Zeynep hop düşecek ve tabii ki Halil Zeynep'i kollarıyla yakalayacak, kucaklayacak. Zeynep Halil'in artık olmayacağını ve kendisini kimin tutacağını merak ettiğini söyleyecek. Halil aniden Zeynep'i kıskanacak ve hiç kimse diyerek cevap verecek. Halil'in Zeynep'i kıskandığı anları görmek gerçekten çok güzel. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Bu arada arkadaşlar hepinizin kandilini kutluyorum. Dualarınızda da lütfen beni unutmayın. Halil, Zeynep'in başka bir şehirde iş bulduğunu daha sonra öğrenecek. Halil Zeynep'in gitmeyeceğini söylediğini ama kararını neden değiştirdiğini merak edecek. Halil'in öfkeli davranışlarına Zeynep bir anlam veremeyecek. Ama Halil Zeynep'i kolundan tuttuğu gibi konuşmak için götürecek. Zeynep çok şaşkın ve Halil'in gitmesini istediğinden bahsedecek. Halil Zeynep'in iş teklifini reddetmesini isteyecek.